Bu haberi hemen Elif Sinem ve babasına haber vermem lazım. Ay çok heyecanlı. Her zaman gelirdi, umarım buluruz Karton Rabbit'ı. Elif, Murat açın kapıyı. Açın, şahane bir haberim var, açın.
Ne oldu?
Aç kapıyı, aç.
Ne oldu Zehra, nereden geliyor?
Ya baksana Elif nerede? Elif'i bulmam lazım.
Aha Elif karşıda oturuyor.
Elif, Elif, telefon Elif'in elinde mi?
Evet.
Elif anneciğim sana işim düştü. Telefonun elinde, harika. Karton Rabbit'ı buraya çağırıyorsun çabuk.
Niye?
Elif Sinem, Karton Rabbit'a büyük ödül koymuşlar. Onu bulup hayvanat bahçesine teslim edene on bin lira para ödülü vereceklermiş.
Aa çok güzel. Ara, ara da gelsin. Arada parayı kazanalım ya.
Alo Karton Rabbit.
Çağır gelsin gelsin.
Oh gelsin gelsin.
Efendim?
Ne oldu?
Anne. Biri bulmuş ve hayvanat bahçesine götürürken kaçmış. Kaçmış ve bizim sitedeymiş, gelmiş.
Oo dur ben yakalayayım. Sessiz olun.
Murat bir dakika, ilk önce plan yapacağız. Gel şuraya otur.
Tamam tamam, ne yapacağız?
Onun bizi alıp da hayvanat bahçesine teslim edeceğini fark etmemesi lazım.
Tamam olur.
Eğer fark ederse bizden de kaçar. O yüzden ilk önce hmm, ne yapsak?
Ya ne yapalım?
Elif'in şekerlerinden. Çabuk mutfaktan onu al sen gel.
Tamam olur.
Elif Sinem kalk anneciğim, Karton Rabbit'ı bulacağız. Bizim sitede mi geziyormuş kesin mi?
Bakayım bir tane daha arayayım.
Ne oldu Elif?
Açmıyor.
Al al getirdim bir sürü.
Dışarıdan bir şey geçti biraz önce.
Hadi hadi gel getirdim.
Hadi gel, Karton Rabbit'ı bulacağız.
Anne karton ket olmasın o.
Yok yok, Karton Rabbit tavşan dediler. Ay evde havuç da yok annem ya. Yürü gidiyoruz. Hadi bulalım onu çabuk anneciğim. Geç geç geç. Murat onu bulacağız ve teslim edeceğiz. on bin T L para ödülü. Elif Sinem'e ne alsam acaba o parayla?
on bin T L yakalayan olur.
Hayır.
Ben yakalasam benim olur. Elif sen yakalayacak.
Elif yakaladı annem, ikimizin olsun tamam mı?
Orada. Gel buraya.
Ha nerede?
Gel buraya. Buraya gel.
Dur beni bekleyin.
Kaçtı kaçtı şu tarafa doğru kaçtı.
Beni bekleyin. Elif, Elif öyle yaparsan kaçar.
Şu tarafa doğru kaçtı.
Ama öyle yaparsa kaçar.
Ne yapacağız? Bunları mı koyacağız?
Murat o, ilk önce onunla biz eve çekeceğiz. Eve getireceğiz onu tamam mı?
Tamam hadi. Tek tek böyle dizeyim ben.
Elif. Elif nerede? Aa, oradan bir... Ay normal kediymiş o ya.
Ya Elif sen de bizi kandırdın ya.
Bildiğimiz kediymiş Elif ya. Ben de zannettim gerçekten Karton Rabbit burada sandım.
Evet.
Murat onları vereceğiz tamam mı? Bakalım neler var, sevdiği şeyler var mı? Oo metre sakız, sürpriz yumurta. Hii, İçinde her şey var. Elif anneciğim Karton Rabbit'ı bulmamız lazım. Koş. Sen böyle üşümez misin? Elif üşür ya böyle, ceketini
Ben
Nerede acaba kartonu?
O zaman kalsın olay.
alsaydık. Hemen şuradan ceketini alalım Murat, üşür.
O zaman kalsın.
Hayır hayır olmaz, üşür Murat hadi. Biz çünkü çok işimiz var, bulacağız onu.
Bir şey olmaz ya, bir yakalayalım.
Hadi Elif.
Yiyeyim böyle, yiyeyim oğlum.
Kime diyorsun Elif? Ay kediciklere diyormuş ya. Annem Karton Rabbit'ı bulmamız lazım.
Gel pis.
Karton Rabbit neredesin? Acaba nereye saklandı? Aa o da ne? Elif Sinem'in annesi ve babası beni arıyor. Normalde onlar benim gelmemi istemezdi. Bunda kesin şüphe uyandırıcı bir durum var. Bunlar beni aradığına göre kesin beni teslim edecekler. Eyvah! Ay Elif'in yanına geldim güvenilir diye ama Elif'in yanında güvenilir değil. Hemen buradan kaçmam lazım. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Koş Elif. Karton Rabbit'ın sesi mi o? Elif tavşan nasıl bir ses çıkarır onu da bilmiyorum ki. Elif. Ne oldu anneciğim, nereye koşuyorsun? Elif'in bildiği bir şey var galiba. Karton Rabbit orada mı Murat?
Yok ya,
Beni bekleyin. Nerede bu Karton Rabbit ya? Ay onu bulmamız lazım. Cartoon Rabbit, sana sürprizlerimiz var. Neredesin? Cartoon Rabbit. Orada mı karton?
Burada yok ya şurada.
Burada da mı yok?
Hayır yok, baktım hiç verdi.
Ya bulmamız lazım Elif.
Abur. Öyle abur cuburlar.
Elif onu bulmamız lazım. Abur cuburlar nerede?
Ya abur cuburlar oraya koydum, aldı gitti mi yoksa ön tarafa koyduydum.
Çabuk al ya al. Elif koş annem, al şu abur cubur sepetini. Bulacağız onu. Bir dakika. Aa, kedicikler alıyormuş. Bak gördün mü? Elif. Şuradan biri koştu gitti biraz önce. Elif annem şuradan şöyle kaçtı gitti. Gördüm sanki bir gölge şeklinde. Buraya gel. Orada mı? Bakayım orada mı? Ben burada gördüm biraz önce.
Zehra abur cuburlar yarısını almış kaçmış.
Evet burada gördüm.
Yarısını almış kaçmış abur cuburlar.
Olamaz.
Evet.
Elif almış anneciğim. Galiba çok acıktı.
Havuzlar oraya gitti herhalde gel.
Eti gongo almış, mısır almış. Tam da doyurucu şey. Hadi gel bakalım. Bu tarafa doğru koştu kesin o bu tarafta.
Ben şöyle dizeyim, içeriye açayım kapıyı, içeriye girdirelim. Ne diyorsun?
İlk önce onu ikna etmemiz lazım. Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi konuşalım o zaman bir tane.
Bence o neyden şüphelendi biliyor musun Murat?
Neden?
Normalde bizden habersiz gelir Elif'le oynar ya.
Ha.
Bizim onu aradığımız ona şüphe uyandırdı bence.
Olabilir.
Cartoon Rabbit! Bu sefer biz seni çağırıyoruz. Korkma gel buraya. Elif seslenir misin bize güvensin.
Karton Rabbit.
Ah.
Nereye gitti bu? Nereye saklandı?
Ha Zehra, Zehra orada bak, orada orada.
Ay orada gördün mü? Orada bir gölge var. Galiba orada.
Koş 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 koş.
Elif gel anneciğim, gel gel gel. Koş koş koş. Koş annem koş. Elif ikna etsin. Murat sen dur, senden korkabilir. Elif ikna etsin.
Allah şeker attım, şeker attım bir tane.
Atma atma dur.
Al şeker ver hadi bir tane.
Cartoon Rabbit. Bakayım.
Karton Rabbit al.
Ay, burada da yok. Niye kaçıyor bizden bu ya? Elif dur, dikkat et, havuza düşersin, çok yüksek. Gel anneciğim gel. Gel şu tarafa gideceğiz gel. O tarafa doğru kaçtı, bu tarafa gideceğiz. Bunlar baya baya beni arıyor ya. Ay acaba güvensem mi? Dediler ki biz çağırıyoruz bu sefer seni. Neyse gideyim bakalım Elif Sinem'in yanına. Onların evi daha güvenli en azından. Elif Sinem buradayım. Elif limon ağacının yanındayım, koş.
Anne sesi buradan geliyor. Limon ağacının yanındaymış.
Bizi çağırıyor Murat, koş.
Gel gel, hemen yakaladım seni.
Hani nerede anneciğim limona?
Aynen.
Limon ağacı orada Murat, gel bulduk Karton Rabbit'i gel.
Gel.
Karton Rabbit gel buraya.
Elif dur anneciğim. Bunların yarısını o mu almış, ona bir soralım gel.
Yakaladı mı, ne yaptı Elif Sinem?
Yakaladı Elif Sinem, dur bakalım konuşalım.
Karton Rabbit hadi gel gel gidelim.
Bir dakika Elif Sinem, sana güvenebilir miyim?
Güven ya.
Ya bak ben sana güvendim, ta buraya kadar koşarak geldim. Adamın bile beni yakalamış, hayvanat bahçesine teslim edecekti. Ay Elif bırak kediyi ya. Hmm, ne yapsam acaba? Senin evine gelsem annene babana güvenebilir miyim peki?
Evet.
O Elif Sinem kedileri ve hayvanları çok seviyor. Başka çarem kalmadı. Hadi gidelim o zaman. Murat Elif konuşuyor, şuraya saklan saklan.
Yakaladı, yakaladı, yakaladı.
O birazcık ona güvenin sağlasın. Sonra o bu tarafa doğru getirir, tamam mı?
Tamam sağ ol. Hemen ben hayvanat bahçesine götüreceğim.
Ah geliyor geliyor. Geliyor geliyor tamam. Murat dur, ilk önce bir eve götürelim.
Anne o önden gitti, basıp gitti.
Elif gel anneciğim. Evet biz eve gidiyoruz o zaman.
Evet.
Kaçmadı değil mi, emin misin?
Yok kaçmadı.
Hadi Murat yürü gidiyoruz eve. İkna edebildin mi anneciğim?
Gittim.
Ay bir kediciyi de almış Elif. Annem kediciyi bırak, ailesinden ayırma. Hadi gel. Hadi bu sitenin kedisi, eve götüremeyiz biz bunu. Bücür onu parçalar, mahveder Bücür onu.
Evet evet. Abi orada.
Bücür çok kıskanç. Bak Bücür orada. Bücür kapıya bakıyor. Elif Karton Ket eve girmiş. Bak Bücür kapıya bak. Bücür geldi mi Karton Ket? Evet geldi. Bu kim ya? Elif koş koş. Gelmiş gelmiş. Gelmiş, geç. Bu taraf kapı açık mı? Aa buradan girmiş içeri.
Ben de buradan.
Şaşkın tavşana bak sen. Hani nerede? Nerede? Cartoon Rabbit. Neredesin?
Baba bücür geldi.
Yakaladı. Vallahi yakaladı. Kaçıyordu az kalsın. Nerede Cartoon Rabbit? O kesin Bücür'den korktu kaçtı. Murat yukarıda olabilir. Ben bakıp geliyorum.
Bücür de oradan kaçırdı dışarıya, görüyor musun?
Bücür de ondan kaçıyordu değil mi?
Evet.
Neyse sen onu al şuraya.
Neyse hemen göt getir de ben hemen götüreyim.
E nasıl buldun bunları? Karton buraya mı koymuş?
Şu kapının önüne koymuş ya. Evet.
Ah şaşkın tavşana.
Zehra şimdi planımız ne?
Siz burada durun, ben yukarıdan çağırıp geliyorum, tamam mı?
Zehra.
Neyse şunu alayım da şununla gelebilir belki.
Zehra. Şimdi sen çağır, ben şuraya saklanayım. Hemen yakalayayım, arabaya koyayım, hemen götüreyim. Paramızı alalım hadi.
Murat Egemen emin misiniz?
Hadi ben bekliyorum.
Ben sevdim ama onu ya.
Evet evet. Yok yok şunu ben saklanıyorum.
Götürmeyelim. Elif götürelim mi?
Sen getir.
Emin misin? Ama
Götür.
Ben götüreceğim.
götürmeyelim Murat ya.
Paramı isterim ben ya.
Hayır götürmeyin.
Götürmeyelim Murat ama çok yazık değil mi? O bize güvendi, evimize sığındı ama, değil mi Elifciğim?
Tamam hadi çağır gelsin.
Tamam ben yukarıdan çağıracağım, tamam mı? Elif Sinem bunu vereceğim ona. Götürmeyeceğiz. Anlaştık mı Murat?
Tamam anlaştık.
Elif babanı tut, tamam mı anneciğim? Bücürü de tut, Bücürden de korkuyor.
Kafasına vurdum halim.
Hadi bakalım. Murat sakın. Murat bak hain planlar yapıyor Elif.
Yok yok yapmıyorum yapmıyorum.
Elif Bücür'ü aldı gitti. Karton Rabbit kime güvenecek ya? Karton Rabbit. Orada mısın? Karton Rabbit bak sana bisküvi getirdim. Acıkmışındır sen bu saate kadar. Ah Egemen. Egemen sen miydin? Ben de baban sandım ya. Geç hadi. Karton Rabbit. İşte burada. Buradayım. Birazcık sizden korktum. Lütfen beni hayvanat bahçesine vermeyin. Lütfen. Ya bak sana ben şey getirdim. Ozmo bisküvi getirdim. Acıkmışsındır. Hadi al bunu gel aşağı inelim. Götürmeyeceğiz. Söz hadi gel. Hmm, bilemedim ki. Ben Murat amcadan biraz korkuyorum. Galiba o beni teslim edecek. Duydum sizi. Ya yok sen gel, sen bana güven. Bak şöyle yapalım, tamam mı? Ben önden gidiyorum. Sen de gel, tamam mı? Hadi bakalım. Murat. Murat neredesin? Saklanma oralara boşuna. Murat neredesin? Murat bak oraya saklanmış ya. Ya tavşancık senden korkuyor korkuyor. Ya ne parası, ben sana vereyim o parayı. Geliyor geliyor birazdan. Murat lütfen yapma ya.
İyi tamam yapmıyorum.
Yapma yapma hadi. Geliyor. Geldim Elif Sinem, geldim. Murat! Ya Elif! Elif bırak telefonu. Karton Rabbit'ın Baban kaçırdı.
Bir şey olmaz, o kaçar.
Yine kurtulur değil mi elinden? Ah şaşkın babana.
Elif arayacağım.
Görüyor musun? Murat ne yaptın sen ya?
Ya sitede çıkmış da kolumu ısırdı kaçtı ya. Tam da ya ne güzel götürüp bir şey diyecektim. Verecektim hayvanı çocuklara.
Oh kurtuldu değil mi senden?
Elif Sinem bir tane daha arasana. Şu gelsin hemen.
Murat!
Hadi.
Ya Murat! Ya Murat nasıl oldu kaçtı?
Ara da hemen gelsin.
Isırdı mı senin kolun?
Ey ya oğlum ısırdı. Elif Sinem arasana hadi ara.
Hayır aramayayım.
Oh iyi olmuş ya.
Ara da gelsin ya.
Hayvan bize güvendi, evimize geldi. Resmen yakalayıp kaçırdın hayvanı yani.
Tam parasını alacaktım ya hadi ya.
Aşk olsun ya. Murat niye böyle yapıyorsun? Bir daha o kesinlikle gelmez Elif'in yanına. Elif anneciğim Karton Rabbit gitmiştir anneciğim. Bir daha da bize güvenip gelmez. Ne oldu? Sana mesaj mı attı?
Hayır. Evet işte mesaj attı.
Ne diyor?
Diyor ki ben sana küsmedim ama Murat amcaya çok küstüm diyor.
Küsmüş mü sana? Aferin Murat.